Herkese merhaba arkadaşlar. on bir Haziran Perşembe Ankara programıyla bir aradayız. Ankara'da on koşuluk bir program var. Ankara'nın iki tane altılısı var. Ben her iki altılı için de arkadaşlar yorum yapacağım. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta, ikinci altılı ise beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak. Ben yine dediğim gibi takip ettiğim safkanlardan, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi her ayak için özellikle iki üç tane safkan ön plana çıkaracağım. Varsa yine takibatlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapmaya çalışın diyorum ki benim vereceğim oyun kurgusu yine dört beş T L civarında düşük kurgular olacak. Takip ettiğiniz safkanları muhakkak arkadaşlar eklemeye çalışın diyorum. Arkadaşlar birinci altılı birinci koşuyla beraber şartlı birde iki yaşlı İngilizleri bin metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on iki tane safkanı start alacağı bu koşu ilk defa start alacak safkanların bir araya geldiği bir koşu olacak. E, bu safkanlardan orijinal olarak dikkatimi çeken bir iki tane safkan var. Bunu söyleyeceğim. Bunlardan ilki de Black Metal olacak arkadaşlar. Halis'le beraber start alacak. Kadayıfçıoğlu ekürüsüne ait olan bu safkanın ben iyi koşmasını bekliyorum. Etkili bir orijini var. Ee, uzun vadede iyi işler yapacağını düşündüğüm safkan. İlk şansı buna verelim. Hazır girmesi durumunda. Yani şimdi bu grubu geçmeye yakın gibi gözüküyor. Rakip noktasında yine üç numaralı Elegant Egoist arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile beraber start alacak bu safkandan. Yine etkili orijine dikkat çeken safkan iyi koşacaktır diyorum. Daha sonrasında yine beş numaralı King of the King arkadaşlar Mehmet Akyavuz'la beraber değerlendirilmeli. Daha sonrasında yine sekiz numaralı Efsane Aşk e, Burhan Kılıç'la beraber etkili orijin olan safkan ki oğlum Berat gibi safkanın anne kardeşi olan bu safkanla etkili yarış yapacaktır diyorum. Özellikle bir ve üç diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar beş ve sekiz şeklinde bir sıralama var. Altın ilk ayağı için yine takip ettiğiniz safkan varsa bu ayak için değerlendirilebilir. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar on yedi tane safkanın start alacağı şartlı on dokuzda dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki bu ayak içinde özellikle bahsedeceğim iki üç tane safkan olacak. Bunlardan ilki de dokuz numaralı Kabaklı olacak ki Müslüm Çelik'le beraber start alacak safkan etkili orijinle dikkat çekiyor. Daha önceleri çok çok önceleri daha doğrusu e, meydana veda etmesi gereken bir safkandı ama bir türlü beklenen koşulları yapamadı. Sorunları vardı belki. Belki bu aradan faydalanıp e, bunlar giderilmiştir arkadaşlar. Ben normalde orijininin hakkını vermesi durumunda çok daha iyi yerlerde göreceğimiz bir safkan olarak düşünüyorum Kabaklı'yı. O yüzden de bu tarz gruplarda çok durmayacaktır. E, yarın için de müsait grupta değerlendirilmeli. dokuz numaralı Kabaklı kesinlikle iyi koşacaktır. Yarın için bence kazanmaya çok yakın bir safkan olarak gözüküyor. Bu safkanın yine kötü koşması durumunda ki dört numaralı Barış'ın gücü etkili orijinle Hışman'la beraber yine beş numaralı Çalışkan Er arkadaşlar etkili orijinle beraber değerlendirilebilir. on numaralı Piyanist yine arkadaşlar sürpriz noktasında değerlendirilebilir safkanlar olarak gözüküyor. Altının ikinci ayağı için. Tekrar sıralama vermem gerekirse arkadaşlar burayı için dokuz numaralı Kabaklı bir tık önde. Daha sonrasında dört, beş ve on diyorum. Yine varsa takip ettiğiniz safkanlar altının bu ayağı için eklenebilir arkadaşlar. Hatta sürpriz noktasında on numaralı Neslitan da Emrah Sincan'la beraber on altı numaralı pardon arkadaşlar Neslitan Emrah Sincan'la beraber değerlendirilebilir. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizleri bin dokuz yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on iki tane safkanın start alacağı bu koşuda ben özellikle iki tane safkandan çok bahsedeceğim ki bu iki safkandan e, çok iyi koşu bekliyorum. Bunlardan ilki de arkadaşlar altı numaralı Şarlatan olacak ki çok etkili bir orijin olduğuna inandım. Beklentinin de bence bir tık altında koştuğunu düşündüğüm safkan yarın için Ahmet Çelik'le beraber etkili bir koşu koşup mesafesinde uzayan mesafenin e, avantaj olacağını düşündüğüm bu safkandan iyi bir koşu gelip yarın için kazanacağını düşünüyorum. Ahmet Çelik'le beraber ilk şansı bu safkana verelim diyorum arkadaşlar. Bu safkanın en büyük rakibinin de yine son koşusunu bu mesafede İzmir'de kazanan, çok da gösterişli kazandığını düşündüğüm beş numaralı Bulut arkadaşlar. O gün için üzerinde Mustafa Çiçek vardı. Bugün e, Ayhan Kurşun'u vermişler, deklar olmuş safkana. Ben yine uyumlu olacaklarını düşünüyorum. Etkili bir koşu yapmasını bekliyorum Bulut'un ki Bulut özellikle e, çimde çok iyi koşuları olan bir safkan. Çim koşularının hemen hemen tamamında etkili koştu. Ben yine yarın içinde yine etkili bir koşu yapacaktır diyorum. Ben burada arkadaşlar altı ve beş diyorum. Bu iki safkan ben de bir tık önde. Bu iki safkan kesinlikle iyi koşacaktır. Ama yeri olanlar için yine dört numara Baba Oktay her ne kadar bu zamana kadar maiden koşularda boy göstermiş olsa da bu sert grupta da denenebilir arkadaşlar. Özcan'la beraber yine arka arkaya kazandığı yarışlarda dikkat çeken Will Spear her ne kadar ağır kilolu olsa da sürpriz noktasında değerlendirilebilir ama özellikle altı ve beş diyorum altının bu üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört ve yukarı İngilizleri bin altı yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşuda geçen senenin Gazi ikincisi olarak adını Gazi ikincine yazdıran dört numara Kuzey Kafkaslı için sanki kolay bir yarış gibi gözüküyor arkadaşlar. Normal şartlarda hazır girmesi durumunda bu yarışa çok rahat kazanabileceği bir yarış olarak gözüküyor. Özcan'la beraber start alacak safkan ki zaten tüm yarışları neredeyse beraber Özcan almıştı. E, el değiştirmiş, ilk defa ilgilerinde start alacak, ilgilerinde ilk defa bir birincilik kazandırabilir arkadaşlar. Uygun grupta muhakkak değerlendirilmeli. Bu safkan yarın için kötü koşarsa ben iki numaralı Always Fortune tam mesafesini koştuğunu düşündüğüm usta jokey Halis'le beraber değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Burası dört iki arkadaşlar, benim gözümde yeterli bir gözüküyor. Bu iki safkan bu ayak için yeterli olacaktır diyorum. Yine dediğim gibi dört numaralı Kuzey Kafkaslı'nın kazanmaya da çok yakın olduğu bir yarış olarak gözüküyor arkadaşlar günün dördüncü ayağı. Arkadaşlar beşinci koşuya geldiğimizde ise şartlı dörtte dörtte yukarı Arapları bin beş yüz metre mesafe e, kumda izleyeceğiz. E, aynı zamanda da ikinci altında ilk ayağını oluşturacak arkadaşlar bu ayak. E, burada on iki tane safkan start alıyor. Bence günün en zor yarışlarından biri gibi gözüküyor. Ben burada yine özellikle iki üç tane safkandan bahsedeceğim. Bunlardan ilki de arkadaşlar sekiz numaralı Yoldaşhan olacak gibi turbo yavrusu olan safkan. Bence grubun, şu anki grubun en formda ismi. E, o çok da uygun kiloyla start alıyor. Müslüm Çelik'le beraber iyi koşacaktır diyorum. Yarın için ilk şansı bu safkana verelim arkadaşlar. Bu safkanın rakip noktasında üç numaralı Boztepe Bey'i.
Mustafa Kemal Kumbasar'la beraber start alacak. Bu safkandan da ben yine iyi bir koşu bekliyorum. İyi koşacaktır. E, muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Son olarak da ağır kilosuna rağmen bir numaralı Abdülhan muhakkak kuponlarda olsun arkadaşlar. Gökhan Kocakaya ile beraber start alacak. Bu safkandan da yine iyi bir koşu gelecektir diyorum. Ben sekiz, üç ve bir diyorum. Önceliğim bu üç safkan arkadaşlar. Daha sonrası yeri olanlar için birçok safkan değerlendirilebilir. Zor bir ayak ama özellikle sekiz, üç ve bir numaralı safkanlardan iyi koşu bekliyorum yarın altının ilk ayağı için. Günün arkadaşlar ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap yirmi birde dört yukarı Arapları bin altı yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on dört tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanı yine küçük kuponlar için arkadaşlar risk edilebilir görüyorum. Alternatif tek olarak değerlendirilebilir. Bu da kim? altı numaralı Acı Dilli Fatih arkadaşlar. Özellikle çimde çok iyi koştuğunu düşündüğüm, mesafenin biraz da uzasa daha da avantajlı olacağını düşünsem de yine bu mesafelerde iyi koştuğunu düşündüğüm Acı Dilli Fatih yarın için uygun grupta Müslüm Çelik'le beraber hazır gireceğini, ilgililerin özellikle hazır sokacağı bu yarışta ben yarın için kazanmasını bekliyorum. Müslüm'le beraber dediğim gibi yarın altı numaralı Acı Dilli Fatih kazanmaya çok çok yakın bence arkadaşlar. Küçük kuponlar için risk edilebilir olarak görüyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda on bir numaralı Taşralı, üç numaralı Star bir gibi safkanlar değerlendirilebilir. Hatta ağır kilosuna rağmen bir numaralı Reisoğlu, yine beş numaralı Çakmak Şah gibi safkanlar da geniş kuponlarda arkadaşlar yer verilebilir. Dediğim gibi küçük kuponlar için altı yeterli gibi gözüküyor. Rakip noktasında on bir ve üç diyorum. Daha da geniş kuponlara bir ve beş numara safkanların da eklenmesi arkadaşlar doğru olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade yedide dört yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. on iki tane safkanın start alacağı çok zevkli bir mücadele bekliyor bizi. Bence bu senenin en formda İngiliz safkanlarından biri olduğunu düşündüğüm Angels Boy, Müslüm Çelik'le olan mükemmel uyumuyla beraber yine bu ağır kilosuna rağmen bence arkadaşlar ilk şansı bu safkana vermeliyiz diyorum. Dediğim gibi safkan e, sınıf atladı resmen bu sene. Özellikle bir e, son yarışlarında mükemmel bir formu var. Müslüm Çelik'le de çok çok uyumlu e, bir ikili oluşturdular. E, çok sert daha bu gruplarda çok iyi yarışlar yaptılar. Yarın içinde de bu grupta her ne kadar dediğim gibi biraz grup için ağır kilolu gibi gözükse de denenmeli diyorum. Muhakkak iyi koşacaktır. Bir numara Angels Boy e, yarın için ilk şanslı safkanım olacak. Rakip noktasında arkadaşlar dokuz numara Baba Hancı bir türlü bekleneni veremeyen bir safkan. Yani kalitesinin çok çok altında koştuğunu düşünüyorum. Değerlendirilmeli. Yine Evergrande arkadaşlar on numaralı safkan Ali Kaçmaz'la beraber değerlendirilmeli. sekiz numaralı Skywolf yine e, kuponlarda arkadaşlar bulunsun diyorum. Yine yeri olanlar Rebel Y'yi de arkadaşlar ekleyebilirler. Ama dediğim gibi bir numara bende bir tık önde. Daha sonrasında arkadaşlar dokuz, on, sekiz ve üç diyorum altının üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise e, yine şartlı bir de arkadaşlar iki yaşlı İngilizleri bin metre mesafe çimde izleyeceğiz. İlk defa start alacak on iki tane safkanın start alacağı bu koşu.
E, yine günün bence biraz sürprize müsait zor ayaklarından biri gibi gözüküyor. Bu ayaklarda biraz çok at yazabiliriz arkadaşlar. Son ayaklara doğru zaten hem tek hem de az at vereceğim için bu ayaklarda biraz fazla at yazmak e, bizim için doğru olacaktır diye düşünüyorum. İlk defa koşacak olan bu safkanlarda arkadaşlar orijinal olarak dikkat çeken on iki numaralı Victor Vavel arkadaşlar Özcan'la beraber ilk şanslı safkanım. Daha sonrasında yine dokuz numaralı Quick Right'ım Halis'le beraber, yine bir numaralı Amandis arkadaşlar Ayhan'la beraber, son nokta beş numaralı arkadaşlar Price ekür avantajıyla beraber ki ekürleri de en az kendisi kadar kaliteli safkanın bu safkanı da ekleyerek çok rahat bir yarış izleyebiliriz bu ayak için diye düşünüyorum ki üç tane ekürüsü var zaten beş numaralı Price'ın. E, bu dört safkan arkadaşlar bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Tekrar sıralama vermem gerekirse on iki, beş, bir ve dokuz diyorum arkadaşlar günün e, dördüncü ayağı için. Arkadaşlar beşinci ayağa geldiğimizde ise yine kupalı bir koşu var. Kısa vade on sekizde dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki burada ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın içinde bu safkanın kuponunu da tek atacağım. Ben yarın için arkadaşlar uygun grupta koştuğunu düşündüğüm üç numaralı Başar'ın Halis'le beraber bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum ki çok uygun bir grup yakalamış. Özellikle çim mesafe, çimde çok iyi koşuları olan safkanın hem mesafesinde hem de sevdiği pistte yarın için uygun grupta çok rahat bir birincilik elde edecektir diye düşünüyorum. Zaten son yarışlarında çok formdaydı Safkan. Çok rahat güzel yarışlar kazanmıştı. Bu formunu koruduğunu düşündüğüm iyi yerlerde bakılan Safkan'dan yine etkili bir koşu gelecektir. Yarın için üç numaralı Başar'ın arkadaşlar ben grupta geçirmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla tek atılabilir olarak görüyorum arkadaşlar. üç numaralı Başar yarın e, Ankara'da geçilmez diyorum. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört yukarı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz ki on sekiz tane safkanın start alacağı bu ayak için ben sadece iki tane safkandan bahsedeceğim. Bu iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak gözüküyor arkadaşlar benim için. Bu iki safkandan etkili yarış gelecektir diyorum. Bunlardan ilki arkadaşlar altı numaralı mister Hert olacak ki Ahmet Çelik'le beraber start alacak. Tam mesafesini koşan, daha doğrusu kısa mesafeleri çok seven safkandan ben etkili bir yarış gelecektir diyorum. E, ilk şansı bu safkana verelim. Bu safkanın rakip noktasında yine bu mesafeleri çok iyi koştuğunu düşündüğüm beş numaralı Canbaz arkadaşlar. Uyumlu binicisi Özcan'la beraber etkili koşacaktır diyorum. Ben bu ayak için beş altının yeterli olacağını düşünüyorum. Bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum arkadaşlar günün son ayağını. Arkadaşlar Ankara programı ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde. Yine varsa takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans.